Herkese merhaba. Bugün sizlere muhteşem bir ezme tarifiyle geldim ama közlenmiş biberden yapıyoruz. Gerçekten o kadar güzel, o kadar güzel ki mutlaka şans verin. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Tarifimde 5 tane kapya biber kullanıyorum ama közlenmiş bir şekilde. İster buzluğunuzdan çıkartın, ister hazır kullanın. İsterseniz de taze taze közleyin. 5 tane kapya biberi doğrayarak robot ekledim. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. Yarım su bardağı ceviz, yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, 2-3 diş sarımsak, 1 silme tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. 1 tatlı kaşığı da pul biber ekledim. Eğer damak tadınıza acı yakışmıyorsa pul biber eklemek zorunda değilsiniz. Robotumuzu çalıştıralım. Yaklaşık 30 saniye kadar çekmemiz yeterli geliyor. Vermiş olduğum ölçülere ekstra maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben eşim yemediği için eklemedim. Kıvam aynen bu şekilde oluyor. Hemen servis tabağına alalım. Makarnanın yanına, pilavın yanına, etli yemeklerin yanına gerçekten çok yakışıyor. Gün masalarında da güzel oluyor. İster kaşık kaşık yiyin, ister ekmeğinize sürerek yiyin. Gerçekten o kadar güzel bir lezzet ki mutlaka denemenizi öneririm. Sayfamda oldukça fazla tariflerim var. Sesli detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Sayfamı takip alırsanız sevinirim. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Desteğiniz gerçekten çok kıymetli. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.